Merhaba Sayın Cadı ve Büyücüler. Haber bültenimize hoş geldiniz. Günün ilk haberine Harry Potter'lı mücevherler çıkıyorla başlayalım.
Bir marka Snitch küpe, kilit ayna, altın Snitch yüzük kutusu, Potter gözlük, kolye ve daha fazlasını içeren Harry Potter serisini tanıttı. 24 ayar altından oluşuyorlar. Daha sonra detaylı bilgileri sizlerle paylaşacağım.
Dövmeleri siliniyor mu? Detaylara geçelim.
Yurt dışındaki hayranları Rowling'in söylemlerinden dolayı Harry Potter dövmelerini sildirmeye başladılar. İyi bir savunma yapmadığı sürece eylemlerine devam edeceklerini söylüyorlar. Yani çoğu Harry Potter hayranı kendi dövmelerini sildireceğinden bahsediyor.
Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı resimli özel kitabından yeni görseller paylaşıldı.
Daha önce Harry Potter ve Felsefe Taşı, Harry Potter ve Sırlar Odası ve son olarak da Harry Potter ve Ateş Kadehi kitaplarının resimli özel baskıları çıkmıştı. Geçtiğimiz haftalarda ise Jim Kay kendi sitesinde Harry Potter ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı'nın çizimlerine başladığını duyurdu.
Saatlerde açıklanan yeni Fantastik Canavarlar filmi sergisi.
9 Aralık'ta açılacak olan yeni Fantastik Canavarlar Müzesi'nin içinde Niffler, Bowtruckle gibi fantastik yaratıkların dünyanın en büyüleyici gerçek hayvanlarının yanında sergileyen 120 sergi göreceksiniz. Biletler 12 Kasım'da satışta. Daha fazlasını öğrenmek için Wizarding World'un biyografisindeki linke gidebilirsiniz.
Bültenimizin sonuna geldik. En güncel haberlerden eksik kalmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sihirli günler dilerim.